Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as-sâdikîn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem El mer'u ma'a men ahabbe. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bin yıl olsa ah vah sırrı celi, Hakka vasıl kimsenin olmaz dili. Manevi sohbetle vasıl her veli, rabıtası sahiden mutlak deli. Rabıta akrep vesile yarini, görmeye sait aziz dizarini. Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu nihayetsiz hamdü sena olsun, maddi manevi sayısız nimetleriyle mücehhez olduğumuz halde hayır niyetlerle hayır meclislerinde bizleri cem ediyor elhamdülillah. Cenab-ı Hak cümlemizi hayırda sabit kadem eylesin. Şer üzere olmaktan da şer üzere ölmekten de Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Şunu bir kapatalım, şamata yapıyor sanki. Tamam. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Celle Celaluhu ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetine gelince onu tahdis et, onu an, hatırla, hatırlat. Buna ihtiyaç olmasaydı Allahu Teala Hazretlerinin üzerimizdeki nimetlerini hatırlamaya, hatırlatmaya ihtiyacı olmasaydı Cenab-ı Hak böyle buyurmazdı.
Estağfirullah. Ela ya'lemu men halak. Yaratan yarattığını bilmez mi? Biliyor. İhtiyacımızı da biliyor. Demek ki biz beşer olarak ihtiyacımız var. Neye? Mevla'nın bizim üzerimizdeki nimetlerini hatırlamaya ihtiyacımız var. Hatırlatmaya ihtiyacımız var. Ben biliyorum, bende o nimet. Öyle değil işte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Havz-ı Kevser insanın evinin önünden aksa, Havz-ı Kevser insanın evinin önünden aksa, o bir müddet sonra sıradanlaşır. Yani şimdi mesela deseler ki evden telefon gelse, ya bizim evin önünde bir ırmak oluştu. Kevser akıyor. Ne kadar acayip bir şey olur değil mi? Ama işte o her zaman aksa ne ya işte bizim Havz-ı Kevser yani. Anladın mı? Bu ne? Bizim Havz-ı Kevser. Böyle olur yani. İşte eldeki nimetler, özellikle de manevi nimetler çok hatırlatmaya ihtiyacımız var. Çok hatırlamaya ve birbirlerimize hatırlatmaya çok ihtiyaç var. Çünkü gün geçtikçe belki en başta bir aşkla, bir şevkle başlanılıyor da sonra biraz gün geçtikçe bunlar sıradanlaşıyor. Ne olacak ya işte sıradan yani. Bizim tekke, bizim sohbet, bizim Hatmi Şerif, bizim Şeyh Efendi. Haşa. Böyle sıradanlaşıyor. Böyle olmaması lazım. İlk günkü heyecanla, tazelikte böyle sürekli hatırlamak lazım, hatırlatmak lazım. Hangi zamanda, hangi şartlarda Allahu Teala Hazretleri bizi neye muvaffak etti? Neyle meşgul ediyor? Arkadaşlar, yaşadığımız asır, asr-ı saadet değil. Asr-ı saadet değil. Vahyin geldiği gün peygamberin huzurunda yaşamıyoruz yani.
1400 küsür sene sonra kıyamet alametlerinin büyükleri hariç hepsinin zuhur ettiği böyle bir zamanda yaşıyoruz. Şer her yerden akıyor, ırmak gibi. Nur zulümatın altında, kumun su altında gizlendiği gibi gizlenmiş. Böyle bir zamanda Allahu Teala bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le, eviyle Kabe-i Muazzama'nın tam orta yerinde oturan Ebu Cehil'e nasip olmayan bir şeyi bize nasip etti. İman. Bak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu evle Kabe'nin arasında, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu evden Kabe'ye daha yakın değil mi Ebu Cehil'in evi? Gidenler gördüler, şimdi hala olarak kullanılıyor orası. Kim düşündüyse Allah razı olsun, iyi düşünmüş ya. Evet. Yani ona nasip olmayan bir imanı Allah bize nasip etti. Ve kendine kul, Habibine bizi ümmet etti. Bu az şey midir? 1400 sene sonra. Böyle bir nimet. Vahyin gelişinin şahidi değilsin. Mucizeleri sen görmedin. Ayın ikiye yarılması senin gözünün önünde cereyan etmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parmaklarından akan sudan içmedin. Bir keçiden sağdığı, kısır keçiden sağdığı sütü içmedin. Ama içmiş gibi, görmüş gibi iman ediyorsun. Bu nedir Allah'ın lütfu değildir de? Mahza fazl-ı keremi değil, Allah'ın büyük bir iyiliği değildir de nedir? Ve asr-ı saadetten 1400 sene sonra imanla, İslam'la beraber Allahu Teala Hazretleri öyle bir zata bizi evlat etti ki anlayabildik mi ki anlatalım? Yabancılar anlatıyor, bizim şeyhimizi bize yabancılar anlatıyor, biz de dinliyoruz.
Eldedir ya, Havz-ı Kevser dere gibi geliyor bize. Havz-ı Kevser dere gibi geliyor bize. Eldedir ya. Şimdi şu ortam ne demek? Bu zamanda bir adamın sarığı olabilmesi ne demek? Sakalı olabilmesi ne demek? Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor olması ne demek? Hatta Kur'an'ın manasını anlıyor olması ne demek? Değil mi? Asr-ı Saadet'ten 1400 sene sonra Avrupa'sıyla, Asya'sıyla, dünyanın her bir yerinde, her bir şehirde Kur'an medresesi açmak ne demek? Sayısını